Bu videoda rakibin karakterlerine dönüşerek aşamalı oynuyoruz. Yanıma kulüpten iki arkadaşımı aldım ve hedefimiz girdiğimiz bütün maçları kazanmak. Bakalım rakip takıma dönüşerek girdiğimiz maçları kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, çok değişik bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda rakibi dönüşerek aşamalı oynamaya çalışacağız. Yanımıza gördüğünüz gibi arkadaşlar İmparator Ordusu'nun iki arkadaşımızı aldık. İlk maç arkadaşlar istediğimiz karakterleri alacağız. Bir sonraki maçımızda da rakibin aldığı karakterlere dönüşerek arkadaşlar lig kasmaya çalışacağız. Şu an gördüğünüz gibi başlangıçta elmas veririz. Bakalım videonun sonu nereye kadar çıkabileceğiz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi Trunk'la dünya kırk üçüncüsüyüm. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi bir tane efsane stratejimiz var. Şunu da açalım arkadaşlar. Bakalım buna ne çıkacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle arkadaşlar keltoş kafasına doğru bastık. Bakalım bize ne verecek. Evet, yine matematiksel bir işlemler olan Art'ın yıldız gücünü verdi. İlk maçımıza başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle hazıra basalım. İlk maçımıza başlayalım. Bakalım ilk maçtan kazanabileceğiz mi? Evet, ilk maçta arkadaşlar gördüğünüz gibi soygun geldi. Haritamız bu şekilde. Vallahi en sevdiğim haritalardan biri. İlk maçtan kazanırsak gerçekten çok mutlu olacağım. Vallahi bu haritada ne alsam ben de bilmiyorum. Zaman daralıyor arkadaşlar. Ben burada galiba koltuğu çekeceğim gibi duruyor. Vallahi da kolt aldım. İnşallah kazanabiliriz. Evet, maçımız başlıyor. Karşıya gördüğünüz gibi Eve gelmiş, Colt gelmiş, Grom gelmiş. Vallahi arkadaşlar karşıya Grom ne alaka bu haritada ya? Eğer bu maçı kazansak bile yani bir sonraki haritada biz bu takıma nasıl maçı kazanacağız gerçekten bilmiyorum. Benim için çok zorlu bir video olacak. Bu arada arkadaşlar rakibi kitap gibi okudum gördüğünüz gibi. Şu an adamları kası tarumar ediyorum. Grom da beni durduramıyor gördü. Grom çıldır oğlum çıldır. Sen beni öldürebilir misin Grom? Arkadaşlar şimdi bakın ben bunları ikisini aynı anda nasıl öldüreceğim? Vallahi dilim tutulduğu için mermileri de tutturamıyoruz. Neyse sıkıntı yok. Aa! Eve'in yavrucuğu geldi beni öldürdü, gördünüz mü? <laughs> Böyle saçma bir iş görmedim. Bu arada arkadaşlar bugün biraz hastayım, o yüzden sesim kısık geliyorsa kusura bakmayın. Birazcık ateşim var ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ateşimiz olsaydı ben rakipleri çıldırtabileceğimi düşünüyorum. Şöyle kasaya doğru ultiye ultiye bastım oğlum. Siz benimle baş edebilirsiniz şakalar. Arkadaşlar ben vallahi var gücümle kasaya doğru vuruyorum. <laughs> Kasanın kalkanı sayesinde arkadaşlar koltuğu mermilerinden kaçtım. Bu arada kasanın canı yarıya kadar indirdik. Şimdi tekrardan burada Eve'i mivi çıldırtmam. Şöyle arkadaşlar ben Colt üstüne yavaş yavaş gidiyorum bakalım. Colt da mermilerden suyu. Ben de mermilerden sunuyorum. Colt bakalım bu dansı kim kazanacak kardeşim. Şöyle vurdum kafanı doğru, Colt'u bayılttık. Kudur Colt kardeşim. Bir de burada arkadaşlar Eve'le dans etmemiz lazım. Bu arada herkesi öldürüyoruz. Bir türlü kasaya ulaşamadık arkadaşlar. Şöyle Eve'i birkaç tane daha vurun. Bu adam suyun üstünde gidecek mi öyle? Eve gel bakayım buraya. Ya yine evin yavrusu öldü. Bu nedir? Her maç evin yavrusu beni bir kere öldürüyor arkadaşlar. Tekrardan oldum arkadaşlar. Bu arada hiper şarjım dolmuş. Ultimin dolmasına çok az kaldı. Eğer düzgün bir saldırı yapabilirsek bence adamların kasını uçururuz gibi hissettim. Ya ben ulti direkt şuraya Grom'a doğru basacağım. Grom öldü mü? Grom vallahi Grom öldürdük. Arkadaşlar bu arada adamlar bizim kasaya götürmüş. Vallahi acilen saldırmamız lazım. İyi var ya, her şey senin başının altından çıkıyor. Çakal arkadaşlar ben yine öldüm. <laughs> İlk maçta vallahi kaybediyoruz. Kaybedeceğimizi beklemiyordum derken son anda orada saldırı Azra kardeşimiz. Vallahi desteğe geliyorum. Bu maçı kesin kazanmamız lazım. Vurun aslan parçaları, saldırın. Kasanın son yüzde dokuz canı kaldı. O canı, o canı da ben alacağım. Bu kasayı da ben patlatacağım. Kudurun karşı takım. Arkadaşlar şimdi ilk maçı kazandık da biz bir sonraki maçı nasıl kazanacağız bu takıma vallahi bilmiyorum. Grom var, Colt var, bir de Eve var arkadaşlar. Bakalım hangisine dönüşeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki maçımıza başlıyoruz. Toska Eve alacak. Ben Grom alacağım. Azra da Colt alacak. Bakalım hangi harita gelecek çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar böyle değişik videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın derken arkadaşlar burada biz nasıl kazanacağız bu takımla? Burada var ya ne alırsak alalım maçı fazlayabileceğiz ki baksanıza. Burada Grom alsak sıkıntı, Eve alsak sıkıntı. Neyse biz bir şekilde başarmaya çalışacağız. Evet maçımız gördüğünüz gibi başlıyor. Bir sonraki maçta Cordelius Rico ile Doug alacağız. Vallahi arkadaşlar karşı takım çok değişik olmuş. Şimdi bence var biz bunları bir şekilde yeneriz arkadaşlar. Durun bakalım bir. Buradan bir yerden sosis kafa geliyor mu? Gelmiyor. Şöyle arkadaşlar ben Rico'nun gideceği yere doğru vurdum mermileri. Evet hiç sıfır mermi tutturduk. Evet. Adamlar şu an baskıya başladı. Şurada Cordelius'u Mordelius'u tutmamız lazım. Ultimin dolmasına arkadaşlar az kaldı. Durun bakalım. Şu Doug çakıldan bir kurtulamaz. Doug'a vurdum bir tane Doug. Bayıl oğlum bayıl. Ben seni Grom'la bir öldürürüm derken Rico geldi. Bizim bütün takımı tarumar etti arkadaşlar. Oo, Toska son anda öldürdü aslan kardeşim. Tekrardan doğdum şimdi. Şöyle Cordelius'un gideceği yere doğru vuruyorum. Cordelius var ya bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yanlışlıkla maçı kazanacağız gibi gidiyor geliyor geliyor konuşamadım. Vallahi sos kafa üstüme gel. Sos kafa beni bir sal kurban olayım. Benim bir peşimi bırak. Sosis kafa beni ne, ne istiyorsun? Şu Doug arkadaşlar psikopat gibi üstüme doğru. O abi bu ne kadar saçma bir ulti. Şuna bakar mısın? Her yerde yemin ediyorum mermiler dans ediyor. Burada arkadaşlar maalesef gördüğünüz gibi ilk golü yedik. Sağlık olsun. Yani belki bir şekilde çevirebiliriz. Tekrardan şöyle Rico'nun falan geleceği yerlere vuruyorum ama maç çok sıkıntı arkadaşlar. Zaten önümüzü göremiyoruz ki. Öyle bir harita yapmışlar ki. Yemin ediyorum gittiğimiz yeri göremiyoruz. Adamların geleceği yeri göremiyoruz. Yok arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu maçı kazanmanın imkanı mümkünatı yok. Şöyle yine vuralım da. Vallahi çok boş yere vuruyoruz. Adamların karakterleri aşırı güçlü olmuş. Ulti'de bastım son bir kere daha. Arkadaşlar sos kafayı öldürdük. Adam bir daha doğdu. Böyle bir şey var. dokuz canlı kedi gibi yemin ediyorum. Üstümüze gelip gelip duruyor. Tekrardan beni öldürdü. Bu arada var ya bu adam bana kafayı taktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim takımdakilere saldırmıyor. Adam sadece bana saldırıp saldırıp duruyor. Manyak mıdır nedir ben de anlamadım. Şimdi hiper şarjla şu arkadaşlar duvarları benim yıkmam lazım. Rahat rahat oynamamız lazım da bizim ulti duvarları adam akıllı yıkamadı ki ya. Burada arkadaşlar karşıdaki bence Rico çok sıkıntı. O yüzden ben sürekli bu Rico'yu öldürüp öldürüp durmam lazım. Bir tane daha vurdum Rico'yu, Rico'yu bayılttım. Ulti arkadaşlar adamın duvarlarını yıktık. Şu topu ileri doğru atalım. Ya Dak beni bir sal kurban olayım artık benim peşimi bırak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maçı zaten kaybedeceğimiz çok belli ve kaybettik. Şimdi karşı takıma dönüşüyoruz. Bu arada fena oynamamışız. Gördüğünüz gibi altmış yedi bin vurmuşum. Şimdi arkadaşlar Rico, Cordelius ve Doug'a dönüşeceğiz. Arkadaşlar şimdi tekrardan maçımıza başlıyoruz. Ben burada Rico alacağım. Toska Cordelius alacak. Azra kardeşimize Doug alacak. Bakalım hangi harita gelecek çok merak ediyorum. Bu sefer var ya gidecek şimdi nakat falan. Abi ben biliyorum, yemin ediyorum bize oyunun böyle bir şey yapacağını ben biliyordum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben burada Rico alacağım. Bu arada arkadaşlar alacağımız karakter yasaklanırsa oyunda A F K kalmak zorundayız. Diğer takım arkadaşlarımıza maçı kazandırmak zorunda. İnşallah öyle bir şey olmaz. Evet arkadaşlar karşıya Edgar gelmiş, Colt gelmiş, Meg gelmiş. Bir sonraki maç büyük ihtimalle ben Edgar'a dönüşeceğim gibi hissettim. Durun bakalım bir. Bu arada var ya bence biz bu karakterlerle arkadaşlar rakibi yeneriz gibi hissettim. Her ne kadar şu an karakterlerimiz uygun olmasa da sanki bizim karakterler çok daha güçlü. Baksanıza şu duvarlardan duvarlara vura vura çıldırtıyorum. Şu Edgar'a duvar aksiyona bastım. <laughs> Edgar'ı çıldırttım gördüğünüz gibi. Vallahi Rico bence bu modda fena değil gibi duruyor. Şimdi şu duvarlardan mermileri sektire sektire Meg'i bir çıldırtmaya çalışalım. Aa Colt bizim nerede arkamıza gelmiş? Colt bizim nerede arkamıza gelmiş? Öldürün aslanlarım, saldırın. Arkadaşlar şu an ultim de oldu. Şöyle ben Colt'u duvarlardan bir darlayayım bakalım. Colt ne yapacağız? Sana kıyamam Colt, sana kıyamam. Arkadaşlar yanlışlıkla vallahi güzel karakter almışız. Bu maçı vallahi kolay bir şekilde kazanacağız gibi duruyor şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şöyle ulti ortalara doğru bastım. Herkese deşiyorum yemin ediyorum.
Bir ona vuruyorum, bir buna vuruyorum. Ultiyle arkadaş şöyle Meg'a doğru vurdum. Saldırın aslanlarım. Bunu da öldürdük. Sonra Edgar kaldı. Edgar Toska'ya doğru atladı. Toska da ondan karşı ve arkadaşlar buradan maçı kazanıyor muyuz? Vallahi kazandık. Çıldırın karşı takım. Arkadaşlar yemin ediyorum yanlışlıkla güzel harita geldi ve Rico'ya ünlü bir harita geldi. Gördüğünüz gibi dörde sıfır oynamışım. Yıldız oyuncu olmuşuz. Takım arkadaşlarıma da vallahi helal olsun. Şimdi gördüğünüz gibi Edgar, Colt ve de Meg'e dönüşüyoruz. Şimdi arkadaşlar maçımıza tekrardan başlıyoruz. Şimdi sıkıntı bir şey var. Meg arkadaşlar bilenler bile genelde banlanıyor. Eğer Meg banlanırsa Toska A F K kalmak zorunda kalacak. Bakalım neler olacak. Oyun modu olarak yine soygun geldi ve uzakta köprü. Arkadaşlar şu haritadan Biden dedikçe Supercell karşımıza vermeye devam ediyor. Vallahi takım yine fena değil gibi duruyor aslında. Aha arkadaşlar karşı takım Colt banlamış. Ben şimdi A F K kalmak zorundayım. <laughs> Takımın arkadaşlar maçı kazandırması lazım. Eyvah. Bari arkadaşlar burada Lu alalım da rakibi gıcık edelim. Vallahi Azra'la Tosk kardeşimiz arkadaşlar iki ve bir maçı kazandırması lazım. Çünkü benim alacağım karakteri karşı takım banladı. Kurallara göre benim hareket etmemem gerekiyor. Bir sonraki maçta arkadaşlar gördüğünüz gibi Colette, Bo ve de Mico'ya dönüşeceğiz. Ben şöyle solda solda bekliyorum. Bakalım arkadaşlar takım arkadaşlarım neler yapacak. Ben vallahi kulüp arkadaşlarıma güveniyorum. Bir şekilde kazandıracaklarını düşünüyorum. Bak şu da var ya böyle masum masum gelmiş. Ben şunu korkutayım arkadaşlar. Ben buna saldıracağım, şöyle baskı yaratmaya çalışayım. Bu arada var ya bizim çocuklar vallahi bayağı da vuruyor. <laughs> Gördüğünüz gibi Mico arkadaşlar benden şu anda bayağı korkuyor. Mico oğlum beni bir sal, gözünü sevdiğim beni bir sal. Azra arkadaşlar şu an Mico'nun peşine düştü. Vallahi böyle izlemek çok üzücü ya. Arkadaşlar yemin ediyorum şu Mico'ya var ya şu an saldırsam yüz kere maçı kazanmıştık da neyse. Kurallar maalesef bunu gerektiriyor. Şu an bizim kasaya arkadaşlar adamları hücum etmiş durumda. Vallahi maçı kazanmamız şu an imkansız. Gördüğünüz gibi Colette Bolette çıldırdı ve bizim kasamız gözlerimiz önünde arkadaşlar gidiyor. Son iki canı kaldı zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit bir şekilde maçımızı kaybettik. Ah ben burada Colt alsam var ya bunları çıldırtır mı neyse. Şimdi arkadaşlar Colette, Mico ve de Bo'ya geçiyoruz. Bana burada Bo kaldı. Toska burada Mico alacak. Azra kardeşimiz de Colette alacak arkadaşlar. Savaş topu gelirse çok mutlu olacağım. Bakalım ne gelecek. Kesin yanında kat falan gelir. Abi ödül avı geldi. Neyse. Bence biz maçı kazanırız gibi hissettim. Aa karşıya tavuklu pilav gelmiş. Vallahi bir yandan arkadaşlar acıkmaya başladım. Evet maçımız başlıyor. Karşıya Meg gelmiş. Andrew gelmiş. Bir de Gray gelmiş arkadaşlar. Karşı takım var ya sadece ödül avında oynayacak karakterleri almış. Eğer arkadaşlar bir sonraki maçta savaş topu falan gitse kesin maçı kaybedeceğiz. Şimdi şöyle ben vurmaya çalışıyorum. Bu arada burada Bo da çok iyi değil ya. Nasıl kazanacağız vallahi ben de bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar tavuklu pilav bizim ana üstümüze gelmiş. Vallahi burada neler yapıyor bilmiyorum. Evet Gray de beni içine doğru çekti arkadaşlar. Şu an vallahi diyorum var ya öyle dandik karakteri aldı ki burada nasıl kazanacağız hiçbir fikrim yok. Gray bizi çıldırtıyor. Angel bizim kalenin önüne gelmiş, burada dans ediyor. Şöyle arkadaşlar Gray'e bari vurmaya çalışalım. Gray'in bu arada canı az kaldı. Birkaç kere vurabilsek öldüreceğiz de şurada takım arkadaşlarımıza yardımcı olmamız lazım. Angel'e vuruyorum mermileri de arkadaşlar yemin ediyorum dört bir yandan kuşatılıyoruz ya, ne yapacağımı şu an ben de bilmiyorum. Şöyle ben tavuklu pilavın üstüne doğru basıyorum. Burada öldürdük öldürdük biz bu çakalı. Öldürdük mü? Vallahi öldürdük. Oo gitmedi orada arkadaşlar. Meg'i de öldürdük. Var ya yanlışlıkla kazanırsak inanılmaz mutlu olacağım. Bu arada hiper şarjımız dolmuş. Vallahi hiper şarjla da öldüremeyiz ki biz bunları. Ne yapsak dur bakalım. Şu hiper şarjı ultiyi ortaya doğru vurdum arkadaşlar. Belki birkaç kişi tutabiliriz. Şimdi Gray bizim üstümüze doğru basıyor arkadaşlar. Var ya adamlar da bize yemin ediyorum dans ediyor. Öyle karakter almışız ki adamlara karşı koyamıyoruz ki. Şu ultiyi bir kere daha vurdum arkadaşlar.
Aha vallahi Toska atladı üstüne doğru. Toska bayılttı. İki kişi daha öldürürsek vallahi maçı kazanıyoruz. Dur bakın ben tavuk bile burada darlayacağım. Tavuk bile gel buraya gel aslanım gel. Arkadaşlar son bir kişi kaldı. Bunu da öldürsek kazan. Vurun aslanlarım saldırın. Vallahi kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok değişik bir şekilde maçımızı kazandık. Vallahi kulüp arkadaşlarıma helal olsun diyorum. Şimdi Gray Mac ve de arkadaşlar Angelo'ya dönüşeceğiz. Bu arada eğer bir maç daha kazanırsak arkadaşlar Elmas iki olacağız. Bakalım olabileceğiz mi? Şimdi arkadaşlar Angelo, Mac ve de Gray'e dönüşeceğiz. Ben burada Gray alacağım. Şu an var ya knockout dedi arkadaşlar. Ödül avı gelirse kazanacağız da. Savaş topu falan gelirse ağır bir şekilde kaybedeceğiz. Oh be vallahi knockout geldi. Burada ben bir şekilde Gray'le arkadaşlar kazandırabileceğimi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Angelo ile Mac beleş olduğu için eğer bunlar banlanırsa bizim takım arkadaşlarımız A F K kalmak zorunda. Vallahi şu an çok stresliyim. Evet arkadaşlar karşı takım Angelo ile Mac'i banlamadığı için takım arkadaşlarımız bana destek olacak. Vallahi bir an banlanacak diye çok korktum ama karşı takım banlamamaya karar verdi. Şimdi biz bunları nasıl öldürebiliriz düşünelim bakalım arkadaşlar. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Ben direkt Aksiyon'a şu Squeak'e çekip öldürmeye çalışacağım. Dur bakalım başarılı. Şöyle arkadaşlar Aksiyon. Aa hareket niye edemiyorum ben? Şu çektim birini. Kim geldi? Vallahi Angelo geldi arkadaşlar. Berbat oynadım. Burada öleceğim, hayır. Arkadaşlar Jelibon beni nasıl öldürebilir? Vallahi aklım almıyor. Bizim takım arkadaşlarımız şu anda son gücüyle savaşıyor. Vallahi iki iki kaldılar. Belki kazanabilirler. Durun bakalım bir. Son arkadaşlar burada Azra kalacak gibi duruyor. Vallahi Azra kaldı arkadaşlar. Crow üstüne doğru atladı ve burada Azra da bayılacak büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi ilk turu maalesef çok talihsiz bir şekilde kaybettik ama bir sonraki turu kazanabileceğimi düşünüyorum. Ben arkadaşlar aksiyonum gelene kadar birazcık bekleyeceğim. Aksiyonla birlikte oynamaya çalışacağım. Aslında var ya ben şu Angelo çakanı burada öldürürüm de neyse. Arkadaşlar şöyle ben biraz mermiler dans edeyim bakalım. Şöyle bir tane vursam Squeak'i. Arkadaşlar ben yine nereye gittim? Ya şu Squeak o kadar gıcık bir karakter ki. Jelibon'u fırlatıyor, yürütmüyor abi siz. Vallahi hiçbir yere yürüyemiyorsunuz. Çıldıracağım şimdi neyse. Şu anda kulüp arkadaşlarımız var gücüyle savaşıyor ama ne yapsalar nafile gibi duruyor. Çünkü ooo Azra güzel bir şekilde öldürdü. Arkadaşlar var ya bu roundu kazanırsak vallahi maçı kazanamayız. Durun bakalım. Toska sona kal Toska. Kardeşim sana güveniyorum. Hadi bakalım aslan parçası savaş. Arkadaşlar bir canı vallahi birebir kaldılar. Hadi bakalım Toska. Arkadaşlar eğer Toska buraya alırsa vallahi helal olsun diyeceğim. Toska hiper şarjı basması lazım. Hadi bin ultiye, vallahi bindi arkadaşlar. Galiba Toska burada roundu kazandıracak gibi duruyor. Angelo köşeye sıkıştı. Şu an her şey çok sıkıntı ama galiba Toska aldı. Toska sana helal olsun aslanım benim. Arkadaşlar yorumlara tozlu kalp atarsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi kardeşimiz roundu kazandırdı. Azra da helal olsun. Arkadaşlar kulüp arkadaşlarım için ben bu roundu kazandırmak istiyorum. Ya Squeak ben senin jelibonlarından baydım. Yemin ediyorum baydım. Abi yürüyemiyoruz hiçbir yere. Bir yerden ok geliyor, bir yerden jelibon geliyor. Crow şu an arkadaşlar hiper şarjı boşa attı. Şu an her şey bizim için bayağı iyi. Ben arkadaşlar aksiyona basıp şöyle birini çekeceğim. Bakalım kimi çekeceğiz. Kimseyi çekemedik arkadaşlar. Otoya basa basa gideceğim de valla. Hiçbir şey yapamadım ben bu el. Neden böyle oldu anlamadım ki. Şöyle Crow'u Mrow'u darlayalım diyeceğim de çok zor arkadaşlar. Tek başıma kaldım. Tek başıma acaba kazandırabilirim ne diyorsunuz?
Şöyle Crow'un gidecek. Crow da yemin ediyorum dümdüz yürüyor abi. Hayır. Crow arkadaşlar dümdüz yürüdüğü için adamın kaçacağı yere mermi attım. Mermi de tutturamadım. Yani bu maç hayatımın en kötü maçı olabilir. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamadım. Neyse. Bu arada fark ettiğiniz gibi sinirler yavaştan gerilmeye başladı. Şimdi arkadaşlar tekrardan hazıra basıyoruz. Angelo, Crow ve de Squeak alacağız. Bakalım arkadaşlar ne oyun modu gelecek. Yine knockout geldi. Bugün var ya yemin ediyorum knockout ödül avı, knockout ödül avı başka harita gelmiyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımıza başladık. Karşı iş adamı gelmiş, Gray gelmiş, bir de Bo gelmiş. Ben burada karga Crow'umu çektiğim bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Bu sefer arkadaşlar içgüdülerim bana doğru söylüyor. Bakın şimdi maçı nasıl kazanıyoruz iyi izleyin. Şunları ben bir zehirleyebilirsem bayağı güzel olacak. Aksiyonu bastım arkadaşlar. iki üç tane vurdum. Oo bayağı güzel vurduk. Bo'nun yarı canı gitti vallahi. Şimdi arkadaşlar iş adamı da bizi darlamaya başladı. Vallahi şu an birazcık çaresiz kaldığım gibi hissediyorum. Aslında var ya, yavaş yavaş gidip şunların üstüne doğru bassak bayağı güzel. Şöyle arkadaşlar aksiyonu bastım vallahi geldim, artık birine vurmam lazım. Arkadaşlar yok ya. Öyle yani değişik karakterler geliyor ki bize de adamları alamıyoruz ki hiçbir türlü. Eğer burada istediğim karakteri alsam büyük ihtimal maçı kazanırdık da neyse yine belki bir şekilde kazanabiliriz. Hemen ümidimizi kesmeyelim. Ben bu sefer sol taraftan doğru gideceğim. Belki arkadaşlar adamları şaşırtabiliriz. Şimdi bu arkadaşlar yavaş yavaş geliyordu. Bak bu da öyle bir çakal oynuyor ki arkadaşlar. Yemin ediyorum menzilini iyi kullanıyor adam. Şöyle ben, ben yine Bo'nun geleceği yerlere doğru vuruyorum. Ulti eğer bir şekilde dolarsa biz bu roundu kazanırız. Dur bakalım bir. Kalkan arkadaşlar bastım. Şu boy bizim boy boy burada öldürmemiz lazım. Boyu öldürdük. Süper. Ultim niye dolmadı abi? Ultinin dolması iğne deliği kadar boşluk kaldı. Şöyle arkadaşlar atladım vallahi ben mister P'nin üstüne doğru. Giderek gördüğünüz gibi mister P'yi de aldım. Sonra burada Gray kaldı. Bakalım kulüp arkadaşlarımız Gray çakalını bayıltabilecek mi? Azra yavaş yavaş Gray'in üstüne üstüne gidiyor. Gray nerelerdesin çakal? Abi bu Gray nereye saklandı arkadaşlar? Gray'in üç yüz canı kaldı. Vallahi bayılt ucunu arkadaşlarım. <gasps> Arkadaşlar Gray bir ölmek bilmediğim ediyorum. Sonunda öldü, tamam. Her şey şimdi son anda vallahi bakalım arkadaşlar kazanabileceğiz mi? Bu maç benim yüzde yüzümü vermem lazım. Bu gördüğünüz gibi burayı hiper artı ulti attı. Bu boyu benim arkadaşlar kandırıp benim burada olmadığımı ikna edip benim bunu öldürmem. Şöyle aksiyonu bastım üstüne doğru vuruyorum bayağı bir güzel. Boya bayağı vurduk. Bu Crow'un ultisi arkadaşlar iki saat dolmuyor yemin ediyorum. Adamları bir türlü saldıramıyoruz. Şimdi ben yine sağdan soldan aha şu bir tane vurabilirim boyu. Boyu arkadaşlar öldürdük. Gitmeden tamam ben gitmeden bir kişi aldım. Bakalım kulüp arkadaşlarımız burada iki ve iki kazanabilecek mi? Her şey kulüp arkadaşlarımıza bağlı. Azra bir tane vurdu. Çok zor ya. Arkadaşlar karşıya on numara karakterler gelmiş. Valla benim ulti iki saatte dolmadı. Neyse. Eğer Toska burada iki kişi öldüremezse bu maçı kazanacağız gibi de. <laughs> mister P'nin yavrucukları gördüğünüz gibi Toska'yı öldürdü. Valla yazıklar olsun karşı takıma diyelim. Şimdi arkadaşlar Gray, mister P ve de Bo'ya dönüşeceğiz. Bana burada Bo kaldı. Bakalım oyun modu olarak ne gelecek? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne soygun geldi. Bugün valla soygun ödül avına kat. Bir savaş topunu öyle ağız solu oynayamadık. Ne sıkıntı yok. Ben arkadaşlar soygunu seviyorum. Hatta var ya burada acaba Bo'nun mayınlarını biz adamların kalesine fırlatsak ne olur çok merak ediyorum. Test edeceğiz. Evet maçımıza başlıyoruz. Karşı arkadaşlar Bibi, Carl ve de Colt gelmiş. İçimden bir ses bu maçı kazanacağız diyor. Bugün de var içimdeki ses bütün maçları kazanacağız diyor. <laughs> Şimdi ben burada sağdan sağdan gidiyorum arkadaşlar. Şu Bibi çakalını darlamam lazım. Bu arada soygun da bence Bibi bayağı iyi oluyor. Mermileri hızlı olduğu için arkadaşlar kasaya bayağı hasar verebiliyor. Şimdi şöyle yavaş yavaş Carl darlaya darlaya gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Ben vallahi bütün mermileri kasaya vuracağım. Hiç adamlarla uğraşmak istemiyorum. Kasaya vura vura maçı kazanacağız. Bizim kasaya kim vuruyor? Oğlum adamların hepsi burada değil mi? Bizim kasaya kim vuruyor? Arkadaşlar karşı takım bizim kasaya vuruyor. Biz de onları kasaya vuruyoruz. Ama böyle giderse biz maçı kaybedeceğiz. Vallahi birimizin geri dönmesi lazım. Neyse.
Belki Tosk orada öldürebilirdi arkadaşlar. Vallahi Azra geri dönüyor. Ben hala kasayı vurmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bu ne kadar garip maç. Adamlarla kapışmadan maç bitiyor. Oğlum Colt var ya, yaktın bizi Colt çakalı, gel buraya arkadaşlar. Kaybettiğimiz maça bakar mısınız? Neyse belki bir şekilde hala kazanabiliriz ya. Şöyle ben mayınları bir döşeyim bakayım arkadaşlar. Bibi gelirse Bibi'yi tutmaya çalışacağım. Bibi gel bakayım buraya çakal, güzel. Bibi'yi burada her ne kadar öldürmüş olsak da arkadaşlar şu an var ya o kadar doğru oynamamız lazım ki maçı kazanmamız için. Maçı kazanmamız bayağı zor gibi duruyor. Colt'u tekrardan bayılttım. Şimdi mayınları nereye düşüyor? Mayınları tekrardan arkadaşlar Bibi'nin hemen geleceği yerlere doğru düşüyorum da arkadaşlar adamlar öyle bir saldırıyor ki yemin ediyorum son maçı gibi oynuyor. Carl şu an Beyblade'e dönüyor. Abi ben nereye gittim yanlışlıkla? Ben nereye gittim yanlışlıkla? Arkadaşlar defans yapacaktım. Grey'in boyutlar arası yolculuğundan faydalanıp diğer boyutlara gittik. Arkadaşlar maçı kaybettik. Ne sağlık olsun diyelim. Yapacak hiçbir şey yok. Bu da bizim arkadaşlar neyimiz olsun yorumlara yazın. Arkadaşlar katıldığı için kulüp arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoyu izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.